Erzurum Valiliği, Çat ilçesinde meydana gelen dört virgül dokuz büyüklüğündeki depremin hissedildiği köylerde ekiplerin tarama faaliyetlerine başladığını belirtti. Valilikten yapılan açıklamada, yirmi üç nokta otuzda AFAD verilerine göre Çat ilçesinde dört virgül dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldiği hatırlatıldı. Açıklamada, İl merkezi ve çevre illerden de hissedilen deprem sonrası, AFAD, belediye, jandarma, karayolları, emniyet ve sağlık ekiplerimiz ilçe merkezi ve köylere intikal ederek tarama faaliyetlerine başlamıştır. An itibarıyla can ve mal kaybına yönelik olumsuz bir durum bulunmamaktadır, ifadeleri kullanıldı. Sarsıntının altı virgül doksan dokuz kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi. Erzurum'un Çad ilçesinde meydana gelen deprem Bingöl'ün Yedisu ilçesinde de hissedildi.
Çok büyük bir deprem oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda. Allah bizi ucuz kurtardı.
Yedisu'da vatandaşlar sarsıntı nedeniyle sokağa çıktı.
Allah bir daha yaşatmasın.